Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Bu videomuzda Ünlüler Karması kitabımızın Kitapçı Burda denemesinin İnkılap Tarihi sorularının çözümünü yapacağız. Eğer hazırsanız birinci sorumuz ile birlikte başlayabiliriz. Birinci sorumuzda bize aşağıda T B M karşı yapılan isyanları gösterilen bir harita verilmiş ve bu haritaya bakılarak diyor hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi haritayı genel olarak incelediğimizde Anadolu'nun birçok bölgesinde T B M'ye karşı bazı isyanların çıktığını görüyoruz. İşte Türklerin çıkarmış olduğu isyanlar var, işte azınlıkların çıkarmış olduğu isyanlar var, İstanbul hükümetinin desteklediği falan birçok isyanların var olduğunu görüyoruz. Şimdi A şıkkına bakalım. Doğu Anadolu'da Ermenilerin isyan etme, e, etmiş olduğunu söylüyor. Hemen bakıyoruz. Ermenileri Doğu Anadolu bölgesinde görüyoruz. O halde A seçeneğini eleyelim. Ona ulaşabildik. B şıkkına bakalım. Rumlar yani Yunanlar güney bölgemizde Fransızlarla birlikte hareket etmişlerdir diyor. Şimdi arkadaşlar güney bölgesine baktığımızda biz bu bölgede Yunanlılara, Rumlara karşı mücadele vermiyoruz. Burada Fransızlara ve onlara destek olan Ermenilere karşı mücadele ediyoruz. O yüzden yanlış olan bilgimiz B seçeneği olacak. Bakın C şıkkına bakıyoruz. Boğazlar ve çevresinde birçok isyan görülmektedir. Evet, görüyoruz birçok isyanın var olduğunu. Edirne ve Tekirdağ çevresinde isyan olmamıştır diyor. Edirne ve Tekirdağ'a bakıyoruz. Herhangi bir renk yok. Demek ki oralarda T B M karşı isyanlar çıkmamış. O halde birinci sorumuzun cevabı B seçeneğidir arkadaşlar. İkinci sorumuza geçebiliriz. Şimdi ikinci sorumuzda Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde yani lisedeyken, öğrenciyken bin sekiz yüz doksan yedi yılında Osmanlı-Yunan savaşları başlamış. Her yerde olduğu gibi Manastır Askeri İdadisi'nde de bu savaştan bahsediliyormuş. Mustafa Kemal ve arkadaşları da savaş hakkında stratejiler ortaya atıp tartışıyorlarmış. Bakın, savaş hakkında konuşmuşlar ve savaşın stratejilerini, taktiklerini görüşmüşler. Buna göre diyor Osmanlı-Yunan Savaşı Mustafa Kemal'i daha çok hangi alanda fikirlerini ortaya koyması yolunda etkilemiştir diyor. Şimdi baktığımızda Mustafa Kemal savaş hakkında taktikler, stratejiler belirliyorsa demek ki askeri alanda fikirlerini ortaya koymasını sağlamıştır diyebiliriz. O yüzden ikinci sorumuzun da cevabı C seçeneğidir arkadaşlar. O halde üçüncü sorumuza geçebiliriz. Üçüncü sorumuzda iki farklı durum verilmiş bizlere e, ve bu durumlara bakılarak diyor hangi yorum yapılamaz diyor. Öncelikle birinci duruma bakalım. Ülkede işgaller başladığında Burdur Askerlik Şubesi Başkanı halkın çoğunluğuna dayanacak şekilde bir teşkilat oluşturulmasını ve bunların gizlice silahlandırılmasını önermiş. Yani bir nevi Kuvayi Milliye Birlikleri gibi halk örgütlerin kurulmasını istiyor. İkinci duruma baktığımızda ise İzmir'in işgali üzerine bu kez Kazım Özalp halka demiş ki Reddi İlhak Cemiyetlerinin kurulmasını ve bölgelerde direniş kuvvetlerinin oluşturulmasını tavsiye etmiş. Yani iki farklı durum var. İkisinde de biz aynı doğrultuda hareket etmişiz.
Ülkemizi e, işgallere karşı, düşmanlara karşı koruyabilmek amacıyla hareket etmişiz. Şimdi A şıkkına bakalım. Halkın işgallere karşı mücadele etmesini istemiş mi? Evet, mesela İzmir'i müdafaa edin demiş. Değil mi? B şıkkına bakıyoruz. Bölgesel kurtuluş çareleri aranmıştır. Evet, bölgesel olduğunu söyleyebiliriz. Hocam nereden anlıyoruz bölgesel olduğunu? Mesela İzmir'deki adam sadece diyor ki İzmir ve çevresini koruyalım diyor. İşte atıyorum ee, Trakya'daki Trakya'yı korumaya yönelik bir cemiyet kuruyor. Trabzon'daki Trabzon'u müdafaa etmek için kuruyor. O yüzden B seçeneğini eliyoruz. C şıkkına baktığımızda işgallerin geçici olduğunu belirtmiştir diyor. Bakın iki durumda da işgallerin geçici olduğunu belirtmedik. Zaten işgallerin geçici olduğunu belirtmek olumsuz bir davranış olacaktır. Ve bizim de bu şekilde davranmamız uygun olmayacaktır. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz da bu şekildeydi. O halde dördüncü sorumuza geçebiliriz. Dördüncü sorumuzda ise buna göre aşağıdakilerden hangisi sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'ne olumsuz etkisi olarak gösterilemez diyor. Yani bir olumlu etki bulmamız gerekiyor aslında. Şimdi Avrupalı devletler sanayi inkılabını gerçekleştirdikten sonra sanayide kullanılacak ham madde ihtiyacı artmış. Bakın birincisi zaten ham madde ihtiyacı artmıştı. Ayrıca sanayide üretilen ürünler için pazar arayışı da vardı. Bakın pazar yarışını doğuracak, burası da ham madde yarışını doğuracak. İngiltere, Fransa ve Rusya gibi devletler Osmanlı Devleti ile yaptığı anlaşmalarla ticari ayrıcalıklar elde etmişler. Bu ayrıcalıklar ile ucuz ham madde temin ettikleri gibi e, ürünleri de Osmanlı Devleti'ne satmak için gümrük indirimi ayrılacağını kazanmışlar. Yani bir nevi Osmanlı Devleti'ni pazar olarak kullanmaya başlamışlar. Şimdi bakalım. A şıkkında diyor ki Osmanlı Devleti'nin büyük devletlerin açık pazarı haline geldiğini. Evet, parçanın son kısmında zaten ulaşabildik. B şıkkına baktığımızda Osmanlı Devleti yarı sömürge durumuna düşmüştür. E, adamlar ürettiklerini gelip bize satıyorlar ve ekonomimizi bir nevi yönlendirdiklerine göre e, artık bunu da söyleyebiliriz. C şıkkına baktığımızda Osmanlı Devleti ekonomik tavizler vermiştir. Evet, gümrükte indirim sağlayarak onlara tavizler vermek durumunda kalmış. Ama D şıkkına baktığımızda Osmanlı Devleti'nin vergi gelirleri artmıştır diyor. Bu olumsuz bir davranış olmazdı arkadaşlar. O yüzden yanlış olan D seçeneği olacak. Dördüncü sorumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk ve vakit kaybetmeden beşinci sorumuza geçebiliriz. Beşinci sorumuzda buna göre diyor hangilerine ulaşılabilir diyor. Parçaya bakalım şimdi. Antep haklı halkı yaklaşık on ay boyunca şehri kendilerinden sayıca ve silahça üstün Fransız ordusuna karşı savundu. Şehri kuşatan Fransız ordusu şehre gıda ve erzak yardımının girmesine engel oldu. Gıda ve askeri mühimmat sıkıntısı çeken halk daha fazla dayanamayıp teslim olmak zorunda kaldı. Antep halkının bu gayretini gören T B M Antep'e gazi unvanı verdi. Yani Antep halkının kahramanca mücadele ettiğini, elindeki tüm imkanları kullandıklarını ve son ana kadar e, pes etmediklerini ve bu kahramanlıklarından ötürü de gazi unvanı aldıklarını söylüyor.
Şimdi bakın, tüm eksikliklere rağmen Antep halkı şehri mücadele etmeden teslim etmemiştir. Buna ulaşabiliyoruz. Kanının son damlasına kadar zaten mücadele etmişler. O yüzden bire ulaşıyoruz. Bir olmayanları elediğimizde zaten bir seçenek gitmiş oldu. İkiye bakıyoruz. Antep halkı Fransız ordusuyla diplomatik yollarla başvurmak istemiştir. Yani diplomatik ilişkiler kurmak istemiştir diyor. Böyle bir seçeneğe ulaşamayız arkadaşlar. Biz onlarla uzlaşma yoluna gitmiyoruz. Yani öyle oturup siyasi bir anlaşma yapmıyoruz. Çünkü onlar bizim ülkemizi işgal etmişlerdi. Üçe bakıyoruz. T B M Antep şehrini direnişinden dolayı onurlandırmıştır. Onurlandırdığını ulaşabiliriz. Gazi unvanını vermesinden ulaşabiliyoruz. O halde bire ulaştık ve üçe ulaşmış olduk. Cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, böylece beşinci sorumuzu da tamamlamış olduk. altıncı sorumuza geçebiliriz. Altıncı sorumuzda ise buna göre diyor Maarif Kongresi için aşağıdaki hangisi söylenemez diyor. Maarif, Maarif Kongresi neydi arkadaşlar? Bizim eğitim kongremizdi. Eğitim düzeltmek için, planlamak için yaptığımız bir kongreydi. Şimdi paragrafımızı okuyalım. Milli mücadelenin en kritik günlerinde Ankara'da toplanan birinci e, Maarif Kongresi'nde milli eğitim sisteminin planlı biçimde yürütülebilmesi için e, yöntem ve esaslar tespit edilmiştir. Anadolu'daki okul, öğrenci ve bina sayıları ve türleri tespit edilmiş, eğitim ve kültür konuları tartışılarak bu konularda politikalar belirlenmişti. Kongre, milli mücadelenin yalnızca harp meydanlarında değil, eğitim alanında da yapıldığını gösteren önemli bir gelişmedir. Burada tespit edilen politikalar Cumhuriyet'in ilk yıllarında eğitim sisteminin düzenlenmesine yön vermiştir diyor. Şimdi arkadaşlar burada bize şunu anlatmak istiyor. Maarif Kongresi savaş şartlarına rağmen toplanmış. Bu bizim eğitime verdiğimiz önemi gösteriyor. Ve bu kongrenin toplanmasıyla birlikte eğitim sistemimizin temellerini atmaya çalışıyoruz. Eğitimdeki yol haritamızı belirlemeye çalışıyoruz. Şimdi A şıkkına bakalım. Kongrenin devletin kurulduktan sonraki eğitim sistemini belirlediğine, evet eğitimde atacağımız adımları burada belirledik. O yüzden A seçeneğini eliyoruz. B'ye bakalım. Kongrede çeşitli plan ve projelerin yer aldığına, evet eğitim ile alakalı planlar var, projeler var. C şıkkına bakıyoruz. Kongrenin zor şartlar altında toplandığına, e, savaş şartlarında toplandığına göre demek ki zor şartlar altında toplanmış. D şıkkına baktığımızda ise kongrede alınan kararları Mustafa Kemal'in belirlediği diyor. İşte buna ulaşamayız. Mustafa Kemal belirlemiyor. Ee, bir toplantı sonucunda Milli Eğitim Bakanlığı'nın önderliğinde yapıldığı bir toplantıdır. Herkes burada düşüncelerini dile getirebiliyor. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuzun cevabı da D seçeneğiymiş. Bu halde yedinci sorumuza geçebiliriz. yedinci sorumuzda ise bize iki tane harita verilmiş. Birincisi Kütahya Eskişehir Savaşı, ikincisi ise Sakarya Savaşı. Ve diyor ki verilen haritalara göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Şimdi bakalım.
Türk ordusu Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmiştir. Bakın Sakarya Nehri'ni göstermiş bize. İkinci savaşa baktığımızda Türk orduları bu nehrin doğu kısmına çekildiğini görebiliyoruz. O halde bire ulaştık. İkiye bakalım. Sakarya Savaşı'ndan sonra Türk ordusuna ordusu taarruza geçmiştir. Ee, Türk ordusunun Sakarya'dan sonra ne yaptı, ne yaptığını bu iki haritadan göremiyoruz. O halde ikiyi elememiz gerekiyor. üçe bakalım. Sakarya Savaşı'ndan sonra milli mücadele sona ermiştir. Hayır, zaten daha büyük taarruz olacak. O yüzden yanlış. O halde yalnızca bir seçeneğine ulaşabildiğimize göre yedinci sorumuzun cevabı da A seçeneği olacak arkadaşlar. sekizinci soruya geçebiliriz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara'da birinci T B M açılmıştır. birinci T B M'nin yirmi dört Nisan'da aldığı kararlardan bazıları şunlardır. Geçici bir hükümet başkanı tanımak ya da padişah vekili atamak doğru değildir. T B M'nin üstünde bir güç yoktur. T B M yasama yürütme yetkilerini kendinde toplamıştır. Şimdi arkadaşlar yasama yürütme yetkilerini kendinde toplamışsa bu güçler birliğini uyguladığının bir göstergesidir. Meclisin üstünde güç yoksa millet iradesini etkin kılacağının bir göstergesidir. Kurucu bir meclis olduğu diyor. Kurucu bir meclis midir? Evet, doğru bir bilgi ama kurucu bir meclis olduğunu yukarıdan anlayabiliyor muyuz? Anlayamıyoruz. Ee, o yüzden doğru cevabımız bir ve iki olacak. Bir sonraki sorumuza geçelim. dokuzuncu soruda ise verilen görsele bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Aşağıda Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheler gösterilmiştir diyor. E, verilen görsele bakılarak hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi arkadaşlar bir, birçok bölgede savaş yaptığımızı görüyoruz. A şıkkına bakalım. Osmanlı Devleti'nin birden fazla cephede savaştığını görüyoruz. Birçok cephenin adını vermiş zaten. B şıkkına baktığımızda Birinci Dünya Savaşı'nda e, donanmadan da donanmanın da kullanıldığı söyleniliyor. Zaten bu kısımda da belirtmiş, göstermiş donanmaları ve harita üzerinde de donanmaları görüyoruz. O yüzden B seçeneğini de elememiz gerekiyor. C şıkkına baktığımızda Irak cephesinde Fransızlara karşı savaşıldığı diyor. Irak cephesinde biz Fransızlara değil İngilizlere karşı savaştık. Yanlış olanı sorduğu için cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Ve son sorumuza geçebiliriz. Son sorumuzda Atatürk'ün bir sözüne yer verilmiş. Bu sözünden hareketle hangisine ulaşılabilir diyor. Vatan mutlaka selamet bulacak. Millet mutlaka mesut olacak. Çünkü kendi selametini, kendi saadetini memleketin ve milletin selamet ve saadeti için feda edebilen vatan evladı çoktur. Yani diyor ki biz kurtuluşa ereceğiz çünkü diyor bizim insanımız diyor bağımsızlığını son derece önem, önemser ve bu uğurda elinden gelen her şeyi yapar diyor. Şimdi A şıkkına baktığımızda Türk halkı e, Bütün varlığını yalnız mücadeleye verecektir. Bakın, milli mücadeleye verecekleri destekten zaten bahsetmişti Atatürk. Bu sayede zaten savaşı kazanacağımızı anlatıyordu. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, böylece Kitapçı Burda denemesinin de çözümlerinin sonuna gelmiş bulunuyoruz.